Hukuki Haklarım programından merhaba. Ceza Muhakemesi Yasası'nın yüz dört ve yüz beşinci maddeleri, tutuklama tedbirine karşı en önemli güvencelerden biri olan salıverilme istemi kurumunu düzenlemektedir. Bu hükümler hem şüpheli veya sanığın bireysel başvuru hakkını hem de hakim veya mahkeme tarafından tutukluluğun denetimini güvence altına alır. Zira tutuklama kişinin özgürlüğünü doğrudan kısıtlayan en ağır koruma tedbiridir ve Anayasanın on dokuzuncu maddesi ile Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin beşinci maddesi gereği sürekli gözden geçirilmesi zorunludur. Bu noktada salıverilme istemi bireyin özgürlüğünü koruyan en işlevsel başvuru mekanizmasıdır. Peki salıverilme istemi hangi aşamalarda ve ne zaman talep edilebilir? C M K madde yüz dörtte açıkça belirtildiği üzere soruşturma ve kovuşturma evrelerinin her aşamasında şüpheli veya sanık salıverilmesini isteyebilir. Bu düzenleme tutukluluğun geçici nitelikte olduğunu ve şüpheli ile sanığın her zaman özgürlük talep etme hakkına sahip bulunduğunu ortaya koyar. Dolayısıyla tutukluluk süresince şartların değiştiği veya tutuklama gerekçelerinin ortadan kalktığı iddiasıyla şüpheli veya sanık hakimden veya mahkemeden tahliye talebinde bulunabilir. Burada önemli olan başvuru hakkının süreye tabi olmaması ve yargılamanın her aşamasında ileri sürülebilmesidir. Peki salıverilme kararı hangi makam tarafından verilir? Tutukluluğun devamına veya salıverilmesine ilişkin karar, soruşturma evresinde sulh ceza hakimi, kovuşturma aşamasında ise davaya bakan mahkeme tarafından verilir. Bu kararlara karşı itiraz edilebilmesi, hukuk devleti ilkesinin bir gereğidir. Böylece verilen kararların üst dereceli mahkeme tarafından denetlenmesi sağlanır. Özellikle özgürlük aleyhine verilen kararların yargısal denetime açık olması, keyfi tutuklamaların önlenmesinde büyük önem taşır. Dosya Bölge Adliye Mahkemesi'ne veya Yargıtay'a geldiğinde de şüpheli veya sanığın salıverilme isteminde bulunabileceği düzenlenmiştir. Bu aşamada karar ilgili daire veya Ceza Genel Kurulu tarafından dosya üzerinden yapılacak inceleme ile verilir.
Ayrıca bu merciler başvuru olmasa dahi resen tutukluluğun devam edip etmeyeceğini inceleyebilir. Böylece yüksek yargı mercilerinde de tutukluluk denetimi sürmekte, bireyin, e, özgürlüğü her aşamada korunmaktadır. Peki salıverilmede usul ne şekilde uygulanır? C M K madde yüz beş salıverilme istemine ilişkin usul hükümlerini içermektedir. C M K madde yüz beşe göre yüz üç ve yüz dördüncü maddeler uyarınca yapılan istem üzerine merci, Cumhuriyet Savcısı şüpheli, sanık veya müdafinin görüşünü aldıktan sonra üç gün içinde karar vermek zorundadır. Böylece başvuruların sürüncemede kalması engellenmekte ve hızlı bir denetim mekanizması oluşturulmaktadır. Fakat terör veya örgüt faaliyeti kapsamında işlenen suçlarda bu süre yedi gün olarak belirlenmiştir. Bu ayrım ağır suçlarda sürenin biraz daha geniş tutulmasına imkan verirken yine de makul bir süre içerisinde karar verilmesini teminat altına alır. Duruşma dışında verilen tahliye talepleri incelenirken Cumhuriyet Savcısı, şüpheli, sanık veya müdafinin görüşü alınmaz. Bu düzenleme usul ekonomisini sağlama amacına yöneliktir. Ancak bu kararlara da itiraz edilebilmesi bireyin hak arama özgürlüğünü koruyan tamamlayıcı bir güvencedir. Böylece hem hız hem de denetim ilkesi birlikte hayata geçirilmiş olur. Sonuç olarak C M K madde yüz dört ve yüz beş hükümleri tutuklamaya karşı en etkili denetim yollarından birini oluşturmaktadır. Şüpheli veya sanığa her aşamada salıverilme isteminde bulunma hakkı, bulunma hakkı tanınması özgürlük esas, sınırlama ise istisna ilkesinin somutlaşmış halidir. Bu istemlerin kısa süreler içinde incelenmesi zorunluluğu bireyin özgürlüğünü koruyan hızlı bir mekanizma yaratır. İtiraz hakkı ve yüksek yargı mercilerinin resen denetim yetkisiyle birlikte tutukluluk tedbirinin keyfi ve ölçüsüz biçimde uygulanmasının önüne geçilir. Böylece kişi özgürlüğü, böylece kişi özgürlüğü, hukuk devleti ilkesi ve adil yargılanma hakkı birlikte güvence altına alınmış olur. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.